Evet değerli arkadaşlar, merhabalar. Aydın Umurlu Mahallesi'nden bütün izleyicilerime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum değerli izleyenlerim. Burada görmüş olduğumuz portakal ağaçlarının içerisinde satılık bir arsamız mevcut. Evet, arsamızın içerisinde bütün çeşitli meyve ağaçlarımız mevcut. Hep birlikte ağaçlarımızı görelim. Burası imarlı bir arsa değerli izleyenlerim. Fiyatı oldukça uygun. Evet, yavaş yavaş arsamızın içerisinde geziyoruz. Hep birlikte portakal ağaçları, limon ağaçları, cennet elması dediğimiz hurma ağaçları, erik ağacı bu arsamızın içerisinde. Arsamızın etrafı tamamen birket duvar ile kapalı değerli izleyenlerim. Evet, hep birlikte arsamızın içerisinde geziyoruz. Bakın portakallarımız yere dökülmüş. Bu bölgenin insanı çok meyve olduğu için meyveden gözü oldukça tok değerli izleyenlerim. Ben kendim de aynı zamanda bu bölgenin yerlisi olduğum için bu bölgede oturuyorum, ikametgah ediyorum. Bu bölgeden bir arsa almanızı, ev yapmanızı, yatırım yapmanızı sizleri dost olarak tavsiye ediyorum değerli izleyenlerim. Evet, bu görmüş olduğumuz etrafı tuğla ile çevrili bir arsamız. Arsamızın cephesi güney cephe değerli izleyenlerim. Şu anda arsamızın içerisindeyiz. Burası üç katlı imarlı değerli izleyenlerim. Evet. üç katlı imarlı değerli arkadaşlar. Arsamız yeri çok güzel. Denizli Aydın yoluna üç yüz elli metre mesafede, mahalle içerisinde tamamen yerli insanların oturduğu bir bölgede değerli arkadaşlar. Evet. Arsamız üç yüz yirmi beş metrekare, üç yüz yirmi beş metrekare, üç kat imarlı, iki daire üzerine oturur. Toplamda altı daire çıkar değerli izleyenlerim. Evet, arsamızın fiyatı değerli arkadaşlar altı yüz bin T L. Evet, altı yüz bin T L arsamızın fiyatı değerli arkadaşlar. Fiyatı kelepir dediğimiz fiyatlardan birisi. Evet. Umurlu Mahallesi Aydın merkeze beş dakika mesafe. Kuşadası'na kırk beş dakika mesafe.
Halkı da gayet sıcak, misafirperver, yerli halkıdır. Evet, üç yüz yirmi beş metrekare arsamızın fiyatı altı yüz bin T L değerli arkadaşlar. Beni telefon ve WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Erken gelen dostlarımız, müşterilerimiz bu yeri kaçırmayacağına inanıyorum. Evet, fiyatı oldukça uygun. Sizleri bizler yardımcı olmaya çalışıyoruz değerli izleyenlerim. Evet, üç kat imarlı olduğunu söyledim. altı dairelik üç yüz yirmi beş metrekare bir arsamız. Şu anda arsamızın içerisindeyiz. altı yüz bin T L fiyatı. Evet, altı yüz bin T L fiyatı değerli arkadaşlar. Cephesi güzel. Etrafı çevrili, elektriği, suyu, bütün telefon hatları, her şey, internet, her şey mevcut değerli arkadaşlar. Burası mahalle içerisi. Yatırım olarak bu arsayı alabilirsiniz. Kendinizi müstakil ev yapabilirsiniz. Bekletip müteahhiti kat karşılığı verebilirsiniz. Altından, kurdan daha çok prim yapan bir yer bugün için Umurlu Mahallesi. Aydın merkeze bağlı. Arası beş dakika yirmi iki bin nüfusu olan bir yer. Buralardan bir arsa almanızı tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Evet, beni izlemeye devam edin. Kanalımızda kalın. Lütfen kanalımıza abone olmayan arkadaşlar, abone olduğunuz süreç içerisinde bizim çekmiş olduğumuz Kıyı Ege'de ne var ne yok takip etme imkanınız oldukça fazla. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Umurlu Mahallesi'nden herkese en güzel duygularımla sizleri selamlıyorum değerli arkadaşlar. Evet, beğeni ve yorumlarınızı unutmayın. Bu güzel cennet meyvesi olan yerlerden herkese en güzel günlerimi diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli arkadaşlar.